Günaydın arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bugün ilk defa bir değişiklik yapıp kendime dışarıdan kahve aldım. Normalde hep kreşlerde içiyorum. Ama bugün böyle iyi bir kahve içmek istedim. Ştrek'ten aldım. Şimdi işe gidiyorum. İşbaşı başlıyor. Bugün hava böyle yağışlı biraz. Kasvetli bir hava var. Yağmur yağıyor hafiften. Böyle damlıyor yani. Daha demin biraz fazlalaştı. Şimdi azaldı. Evet. Kahvemle şöyle size iyi günler diliyorum canlar. Sonra görüşürüz. Evet kızlar, eve attım kendimi. Bugün Allah'tan erken çıktım. Çünkü 20 tane çocuk kreşte hasta, inanabiliyor musunuz? Yani 20 tane çocuk hasta. Yani gerçekten normal bir durum değil. Artık hastalık gerçekten her yerde diyebilirim yani. Ben şimdi eve geldim ve paketlerle karşılaştım yine. Her gün bir kargo değil mi Yasemin? Kadınların şu Instagram'da bazen görüyoruz ya, kadınların şeyleri, paket açılmaları. Temu'dan bir şeyler sipariş etmiştim. İşbirliği değildir. Kendi paramla aldım. Yani böyle kendim de çok alışveriş yapıyorum zaten Temu'dan da bazen. O yüzden bir bakalım hep birlikte neler almışım. Ondan sonra da tavuk kanadı çıkarmıştım akşam. Onu marinasyon yapacağım. Marine edeceğim daha doğrusu. Bu neymiş? Allah Allah. Benim mi ya? Ha, Belinay. Ben de diyorum Allah Allah bu benim değil. Belinay kendine balo için bir elbise sipariş etmişti. Hemen de gelmiş mi? İnanamadım. Ben de benim sanıyorum iki pakette. Bu benim değilmiş. Neyse bunu Belinay açsın. Ben de benim sanıyorum. Allah Allah dedim. Ha, Belinay balosu var. Biliyorsunuz son senesi bitiriyor inşallah okulu. Sonra üniversiteye başlayacak Allah izin verirse. Onda balosu için bir elbise sipariş etti. Bilmiyorum inşallah olur mu? Çünkü acayip çabuk geldi ya. Olabilir mi böyle bir şey bilmiyorum. Neyse gelince bir dener. Ben de Temu'dan sipariş etmiştim birkaç bir şey. İnşallah umduğum gibi çıkarlar. Hepsi burada mı? Hepsi burada. Zaten çok bir şey yok arkadaşlar. Hoşuma giden bir ayakkabı vardı. Böyle leoparlı bir ayakkabı arıyordum ama çok leoparlı değil de böyle hafif bir dokunuşu olan. Şunları sipariş ettim. Bakın hani acayip güzel duruyor bence. Ayağımda da deneyim olacak. 39 numarasını aldım. Şöyle çünkü leoparlı çantam var. Leoparlı tişörtlerim var ama böyle dedim ki bir de ayakkabı olsun. Nedense benim böyle bir takıntım var. Eskilerden kalma galiba. İnşallah şekli şuklu da güzel olur. Yani böyle günlük giymeye değil zaten. Böyle biliyorsunuz hani günlük giymeye böyle ayakkabılar alınmaz. Şekli nasıl durdu acaba? Bir tuhaf mı durdu ya? Bazen çünkü böyle bir tuhaf bir kesimi oluyor bu ayakkabıların. Hemen size de göstereceğim. Ayağımda bir bağlayayım. Ondan sonra size çekeyim. Şöyle ayağımda duruşu şu şekilde ama sanki yani şu üst kısmı biraz şey gibi duruyor. Büyük mü acaba? 39 aldım ama biraz böyle sanki ayağımdan kayıyor gibi. Aynada görebiliyor muyuz?
Bakayım, görünmüyor ki bu aynada da. Şöyle bakayım. Size göstermeye çalışıyorum. Acaba nasıl durdu? Güzel mi bilmiyorum. Hani fena durmuyor çantayla kombine falan düşünün. Ama şu üst taraftan bakınca şu üst kısmı, şurası <laughs> biraz pot gibi. Biraz daha mı sıksam acaba? Bilemedim. Nasıl duruyor ayağımda? Bakayım. Düşüneyim bir. Şimdi ayakkabılardan çok emin olmamakla birlikte yani şöyle güzel duruyor. Ama şu üst kısmı, bakın şu tarafı çok bir tuhaf duruyor. Ya büyük aldım ama büyük de değil yani, 39 benim numaram. Ama şu tarafı çok tuhaf duruyor giydiğimde. Hani tabii kalite beklemeyin arkadaşlar. Ben bunu zaten dedim günlük giymeye değil de böyle bir böyle kombin yapınca giyinmeye düşünüyorum. O yüzden de çok bir şey beklemiyorum yani. Normalde almıyorum bile oralardan ayakkabı ama böyle bir değişiklik olsun istedim ama bilmiyorum, onu yollayıp başka bir şey mi alırım? Başka bir ayakkabı da alabilirim belki, bilmiyorum, bakacağım. Bir de şu tişört hoşuma gitti. Bakın Ciao yazıyor, beyaz. Standart bir tişört. Üstünde Ciao yazıyor. Ama leopar şeyinde. İnşallah çok iç göstermiyordur. Bir denemem lazım bunda. Çünkü çok iç gösteriyorsa o da güzel olmuyor. Ondan sonra bir de siyah bir tişört aldım. Kolları böyle biraz şeydi. O hoşuma gitti. Şöyle balon kol gibi. Bu da çok şık durur diye düşünüyorum. Sade tişört. Bunun kumaşı da güzel gayet. Deneyeceğim az sonra. Ondan sonra çok bir şey almamışım zaten. Şöyle ayak bileği için şeyler aldım birkaç tane. Biliyorsunuz havalar güzelleşince artık şu ayak bilekliğine takılan halı halılar güzel oluyor. Şöyle bir tane aldım. Böyle bir ayarlanabiliyor. Şöyle. Ondan sonra değişik değişik birkaç tane aldım işte. Dedim aman dene gitsin. Zaten kalitesi pek iyi olmuyor bunların da. Bir tane şöyle vardı. Görüyor musunuz? Şöyle ucunda bir takısı var. Şöyle. Bu da ayak için halhal. Bilek için yani. Ondan sonra bir tane daha almışım. Yani işte birkaç tane aldım ki hemen kopuyorlar ya da soluyorlar. Bir tane şöyle üçlü aldım. Ondan sonra bunlar zaten 1-2 euro bir şeydi. 1 euro muydu? 1,5 euro muydu? Neydi? Pahalı bir şey değil. Bir tane de şöyle kalpli olan bir tane aldım. Şimdi açmayayım. Dağılır yoksa. Evet, böyle canlar. Ben şu tişörtleri bir deneyeyim. Ona göre düşüneyim. Ne geri yollayacağım, ne kalacak. Ayakkabıları da dediğim gibi düşüneceğim. Bir bakacağım, belki başka bir opsiyon bir tane daha bulurum. Eğer bulamazsam kalırlar. Eğer bulursam bunlar, yani bulamazsam bunları kullanırım. Öyle söyleyeyim. Şimdi ben bunları toplayayım. Ondan sonra tavuğumuzu marine edelim.
Evet canlar, şimdi tavuğumu marine edeceğim. Sonra da spora girişirim herhalde diye düşünüyorum. Ondan sonra da biraz ev işi yaparım. Sonra duşmuş derken vakit böylece geçer. Olmadı patateslerimi de bir hazırlayayım. Onlar da hazır olsun. Yiğit'i almadan pişireyim diyorum. Çünkü Yiğit ben almam lazım maalesef bugün. Şimdi şu tavukları bir yıkayayım. Normalde tavuk yıkanır yıkanmaz tartışması var biliyorsunuz. Sizce tavuk yıkanmalı mı yıkanmamalı mı bilmiyorum. Ama böyle bazen üzerinde bir şeyler oluyor. O yüzden tiksiniyorum. Ben de bazen yıkıyorum yani, yalan değil. Şu andaki olduğu gibi. Çünkü şu anda sanki üzerinde bir şey gördüm, böyle ot gibi bir şey. O yüzden bir yıkayacağım yani. Ne olur ne olmaz, ne yapayım. Ben tavuğu böyle marine edince daha çok seviyorum. O yüzden aslında ben tavuk hiç sevmiyorum arkadaşlar. Yani tavuk göğsünü seviyorum ama kanadı hiç sevmiyorum. Üzerinde bir iki tane kıl kalmış şunun. Şöyle alayım. Ondan sonra tavuk, yani ben tavuk kanadını pek sevmem. Turgut çok sever, çocuklar da çok sever. Ama benim böyle olsa da yesem dediğim bir şey değildir. O yüzden ben yemeyeceğim yani mesela. <laughs> Bunlar sadece çocuklar ve Turgut için yeterli zaten. Yanına da bir çorba yaparım. Böyle yerler. Bugün de menü böyle. Patates yanına pirinç pilavı. Bitti de gitti, daha ne olsun değil mi? Şimdi bir salçamı açayım önce. Yeni almıştım. Üzerine de sonra bir yağ dökelim. Küflenmesin. Allah. Her gün yemek telaşı biz ev hanımlarının bence en büyük şeyi, değil mi? Siz ne düşünüyorsunuz hanımlar? Yani her gün yemek, bir de ne yapacağını düşünmek, o da var. Şuradan da birazcık şöyle yoğurt, kaşık batırmak istemiyorum. Şöyle birazcık, yani çok az bir şey. Hı, yeter. Bu kızarmasını sağlıyor arkadaşlar. Çok güzel oluyor, böyle deneyin. Sonra üzerine biraz sıvı yağ gezdireceğim. Kırmızı pul biber döküyorum ben böyle. Ay, toz biber. Bir de tavuk baharatı var evde. Bu zaten tuzlu olduğu için fazla tuz yani tuz hiç eklemeyeceğim. Bu şekilde hepsini birbirine yedireceğim. Ondan sonra şöyle saat 2'ye kadar, saat şu anda 11. Saat 2'ye kadar çekmesini, içine geçmesini sağlayacağım. Bekleyeceğim yani. Saat 2'de bunları fırına atarım. Pilavımı yaparım, pirinç pilavımı. Belki yanına bir çorba. Oldu da bitti maşallah. Daha ne olsun. Allah bin bereket versin. Rabbim olmayanlara versin. Ramazan ayı mübarek yaklaşıyor. Az kaldı.
Ama ben hazırlık yapmıyorum Ramazan ayına arkadaşlar. Böyle şey olarak yani yemek hazırlığı yapmıyorum. Hepsini taze taze yapmayı tercih ediyorum. Böyle derin dondurucumda da açıkçası öyle çok yer yok. Eskiden iki tane derin dondurucum vardı. Şimdi artık sadece iki kapaklı olduğu için o da bize yetmiyor. Yani eğer bir şey yapacak olursam. Sarma falan da kendim genelde yapmıyorum arkadaşlar. Yalan değil. Bir abla var. Viyana lezzetlerinden bir kere zaten tavsiye etmiştim videolarımda. Böyle ona sipariş ediyorum. Oradan Turgut alıp geliyor işten gelirken. Taze taze yiyoruz yani. O yüzden de hiç gerek yok. Yapmıyorum yani. Ama tabii ki yeriniz varsa, evdeyseniz neden olmasın. Şimdi bunu böyle bir buzdolabında bekleteyim. Şu ortalığımı bir toparlayayım. Ondan sonracıma spora başlayalım. Koşu bandına çıkıp müzik eşliğinde sporumu da yapayım bugün. Çünkü bayağı da aksattım. Ev işleri ıvır zıvır derken bugün çok işim yok. Onun için bir de erken çıktım ya, onu o saatten yararlanıp spor yapayım diyorum. Onu da böyle değerlendirelim. Ben bunu bir yerleştireyim. Sonra spor şeylerimizi giyinip sporumuza başlayalım. Evet, sporuma da başlıyorum. Dizi mi baksam, müzik mi açsam bilmiyorum. Simba da benden önce koşacak. Geçen biliyorsunuz açtığımda uçmuştu. <laughs> Şimdi de yine başladı yani. Şöyle bir başlayacağım arkadaşlar. Artık yarım saat 45 dakika ne kadar olursa. Simba bir git. Bak. Allah'ım ya Rabbim. Düşüyorsun işte, git. Ne bir git. Hı? Şimdi hızlanacağım arkadaşlar. Yani böyle yürüyoruz. Ben genelde 4'te falan yürüyorum. Simba nein. Bak rahat bırakıyor mu beni? Böyle hızlı hızlı. Yavaş yavaş hızlanıyorum işte. Bazen koşmaya bile başlıyorum artık. O kadar. Şimdi en azından erken geldiğim saati böyle değerlendiriyorum. Spor günü bugün de. Ondan sonra dediğim gibi ev işi, banyo, yemek derken bugünümüz de böyle geçer. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Ben hızlanacağım şimdi. <laughs> Evet kızlar, ertesi günden tekrar merhaba. Şimdi banyoya geldim. Niye geldim? Az önce banyo yaptım. Saçımı hallettim, kuruttum, fönledim. Kiprik yapıştıracağım. Zamanım varken onu yapayım dedim. Çünkü çok merak eden oluyor nasıl yapıyorum diye. Demiştim bir tekniğini buldum. Normalde ben de hiç yapamıyorum aslında. Ama bir teknik buldum. Ondan harika kolay oluyor. Sadece şimdi hazırlayayım bir malzemelerim ne lazım. Ona göre birlikte kipriklerimizi yapalım canlar. Sadece boylarını ayarlamam lazım. Sadece aldığım bir markayı göstereyim. Paketini ben açmıştım.
Şöyle Ardell markasının arkadaşlar Seamless Underlash Extensions diye böyle bir paket alıyorsunuz. Bunu da Müller'de bulabiliyorsunuz şöyle. Fiyatı 25 euro ama yani acayip uzun gidiyor yani. Nasıl söyleyeyim? Herhalde bunu bir 10-15 kullanmalıya belki daha fazla kullanabilirsiniz. Kiprikleri atmıyorsunuz. Devamlı kullanabiliyorsunuz. Ben şimdi bayağı kullandığım için öbür günlere attım. İçerisinde yapıştırıcı var. Nasıl yapılacağını hepsini göstereceğim size. Sadece paket bu şekilde 25 euro. Gerçekten fiyatına değiyor arkadaşlar. Şu anda yüzümde hiç makyaj yok. Yeni banyo yaptım. O yüzden hemen başlayacağım. Ondan sonra da biraz hazırlanacağım. Size de nasıl yaptığımı bir göstereyim. Bir kipriklerimi ayarlayayım. Herhalde şunları iç kısmı alırım, kısaları. Şu uzunları da arka kısmı mı? Onlar da bayağı mı uzun bilmiyorum. Bir bakmam lazım nasıl olacak. Ama şöyle bir başlayalım. İçinde bir tane de cımbızı var. Şu şekilde. Benimkisi için dışına düştü. Şöyle. Bunun arkadaşlar iki tarafı var. Bakın. Birisi böyle bond kısmı. Bu yapıştırıcı. Siyah maskara gibi şöyle. Ama aşırı derecede yapıştırıyor yani. Onu söyleyeyim. <laughs> 6 gün kullanabiliyorsunuz. Ama önemli olan ilk günü suya değmemesi lazım. İkinci gün fark etmiyor ama ben gerçekten dikkatli kullanıyorum. Yanlarını temizliyorum. Şöyle içini temizliyorum ama kipriklere su gelmemesini sağlamaya çalışıyorum yani olduğu kadar. Ondan sonra genelde mesela böyle abdest alıyorsanız özel günlerinizde yapsanız daha iyi olur. Sonra da şöyle bir krem gibi bir şey var. Pardon, yanlış tarafa açtım yine. Seal yazan, S-A-L yazan. Bu da fazla artıklar alıyor yapıştırıcının. Tek negatif yönü, bu da şöyle göstereyim. Bu da remove tarafı. Bu da yapıştırıcıyı söküyor yani. Ama o kadar işe yaradığını düşünmüyorum. Ben daha çok yağ bazlı şeylerle temizliyorum. Çünkü bayağı bir yapışıyor yani, dikkatli olun. Ondan sonra da çıkarması biraz zor oluyor. Tek kötü yanı o. Ama yani oluyor bir şekilde. Ama bayağı bir uğraştırıyor. Bir iki gün böyle artık kalıyor. Onları da artık böyle temizleye temizleye alıyorsunuz. Ama güzel kiprikleriniz olsun istiyorsanız özel günlere veya işte benim gibi böyle hafta sonu ya da bir hafta böyle şey yapmak istiyorsanız o zaman gerçekten güzel. Öncelikle bu bond yazan kısmını kipriğinize bir yapıyorsunuz böyle kiprik Wimperntusche gibi. Ben de aynaya bakarak bir yapayım. Ondan sonra da yapıştırmaya başlıyorsunuz. Yapıştırması da çok kolay. Yani böyle bir kolay bir şey yok. Öncelikle şunu ben bir aynaya bakaraktan şöyle, hatta öbür tarafta ayna var arkanızda. Şöyle yapacağım. Maskara gibi yani. Bütün kipriklerinize sürün ama aşırı derecede sürmeyin. Ve köklerine çok yaklaşmayın yani böyle gözünüze girmesin. Normal maskara yapar gibi maskaraya nasıl nereye değdiriyorsanız bunu da o öyle yapın yani. Çok da şey yapmayın. Öyle gördüğünüz gibi bakın.
Ben önce bir kipriğimi yapıyorum, sonra öbürküne geçiyorum. Yani doğal kipriklerim böyle. Şimdi bunu sürdüm. Böyle oluyorlar. Şu anda yani yapıştırıcı var kipriklerimde. Ondan sonra da kiprikleri yavaş yavaş eklemeye başlıyorsunuz. Şimdi canlar böyle ben en küçük boylarını alıyorum önce. Bu baştan başlıyorum çünkü. Siz istediğiniz gibi takabilirsiniz. Şimdi bunu alıyorsunuz. Bu ön kısmına bir yerleştiriyorsunuz. Hemen aynaya bakmam lazım. Gördüğünüz gibi şu ön kısımda bir tane yapıştırdım şu anda. Yani çok basit oluyor. Sadece dikkatli bakıp yapmanız lazım. Şöyle alttan alttan yapıştırıyorsunuz yani. Alıyorsunuz. Şu alt tarafa yerleştiriyorsunuz. Kipriğinizin alt kısmına şöyle. Sadece dikkatli olmam lazım çünkü göremiyorum telefondan. O yüzden gösteremiyorum da size. Şöyle alt kısımdan yerleştirip yapıştırmanız lazım. Aslında çok basit gerçekten. Bakın şöyle elimle bile ben burada takabiliyorum aynada. Yani görüyorsunuz farkı değil mi? Şu anda buraları yaptım. Şuraları daha boş. Şimdi sıradaki. Yani böyle böyle gidiyorsunuz. Şu arkaları da uzunları takıyorum ben canlar. Hani gördüğünüz gibi bakın ne kadar güzel oluyor ve kolay yani. Gerçekten basit. Şimdi arkalara biraz daha uzunlarını alıyorum. Ama hepsinin aynı boyda olmasını istediğim için dikkatli davranmam lazım. Şöyle. Arkaya biraz daha uzunlarını yapmaya çalışacağım şimdi. Şöyle. Ben natürel olmasını seviyorum. Daha uzunları var. Siz uzun seviyorsanız onları da kullanabilirsiniz ama ben böyle daha çok doğal olmasını seviyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. Hatta telefona bakarak yaptım şu anda. Ve daha şuraya da eksik bir tane. Onu da yapayım hemen. Şu orta kısmı eksik bir tane. Yani gördüğünüz gibi bakın şöyle düzeltmem lazım sadece. Ama bu tarafı oldu bile. Ben natürel sevdiğim için böyle kısa olanları, yani çok uzun olmayanları kullanıyorum. Ama siz isterseniz daha uzun olanlarını seçebilirsiniz. Yandan da şöyle duruyor bakın. Yani gerçekten güzel. Şöyle yana da döneyim ben. Yani gerçekten belli olmuyor ve çok güzel duruyor bence. Makyaj yapmanıza bile çok gerek yok. Ben size son halini yapıp göstereyim. Şurayı da yapayım. Ama böyle bir farkı görmüş oluyorsunuz. Gerçekten dolu dolu ve güzel duruyorlar. O yüzden Hem de basit yani, hem takması hem de çıkarması çok basit. Evde kendiniz yapın. Böyle yani bir bitireyim, ondan sonra son halini gösteririm size. Yani bence gayet güzel oldular ve sade doğal duruyorlar. İsterseniz en uzunlarını da alabilirsiniz. Şöyle en uzunları var. Ben çok uzun sevmiyorum. O yüzden böyle yapıyorum. Sade, günlük. Yani düğüne gidince belki uzunlar düşünülebilir. Kipriğiniz kalmazsa eğer, çok eskirse başka kiprikler alın. Onlarla yapıştırın. O da oluyor yani. Hiçbir sorun yok. Şimdi ben öbür tarafı da yapayım. Ondan sonra size makyajlı halimin sonunu göstereyim. Gerçekten bence çok güzel oldular. Gördüğünüz gibi. Sadece bir gün, yani 24 saat boyunca su değdirmiyorsunuz. Ve uyuyunca da bile biraz fazla yapışıyor gibi gözleriniz. Korkmayın yani, bir şey olmuyor. Şöyle açınca <laughs> geri açılıyor. Silince de dediğim gibi temizleyince şöyle temizliyorum. Şöyle temizliyorum ama kipriklerime su değdirmemeye çalışıyorum mümkün olduğu sürece. O zaman buna devam ediyorum ben. <clears throat> Evet kızlar, sonuç böyle. Şu anda dediğim gibi hiç makyaj yok. Zaten kipriklerime hiçbir şey yapmıyorum ama yüzümde de makyaj yok. Hemen makyajlı gibi duruyorsunuz zaten. Bitince yani bütün kipriklerinizi güzel yapıştırınca siz benden eminim daha güzel yaparsınız. Şu seal kısmıyla fazla yapıştırıcıları alabiliyorsunuz. Hani ki gözünüze yapışmasın diye. Çünkü alt kipriklerinize yapışabiliyor sonra. Şöyle üzerinden bir küçük dokunuşlara geçseniz yeterli. Kameranın içine giriyordum. Aynaya bakacağım diye. Şöyle küçük dokunuşlarla hem düzeltmiş olursunuz kipriklerinizi, hem de şöyle fazla olan kipriklerin, yani fazla olan yapıştırıcıları almış olursunuz. Yani böyle basit, güzel bir sonuç. Sizin için fikir olsun. Markasını da şöyle bırakıyorum size. Screenshotlayın. Hoş böyle inşallah şey yapar. Odakla. Aynen. Ardell markasının Seamless 25 euro seti. Yani devamlı kullanıyorum şu anda. Ve çok memnunum. Bu kadar hayatımda kolay kiprik yapıştırmamıştım ki ben hiç beceremem. Yani hiç beceremem. Kiprik kaç kere aldım çöpe attığımı bilirim. Bu arada daha deminden beri çamaşır makinesi çalışıyor. Kusura bakmayın ama çok isteyen olduğu için bu videoyu şimdi yaparken çekmek istedim. Size de fikir olsun. Ben şimdi biraz hazırlanacağım. Azıcık yüz göz makyaj yapacağım. Sonra da biraz dışarı çıkarız herhalde diye düşünüyorum. Az sonra Turgut, çocuklar hepsi dalar eve, doluşur. Bu arada bugün günlerden cuma, yarın yani sabah ilk sahurumuz, yani gece. Ondan sonra da ilk oruç günümüz, Ramazanımız. 11 ayın sultanı hoş geldi diyorum. Hepinizi yani böyle hepiniz güzel bir Ramazan geçirin. Sevdiklerinizle birlikte birbirinizi kırmayın, birbirinizi üzmeyin canlar. Herkesin Ramazan'ını kutluyorum. Allah hepimize hayırlı eylesin. Ramazan inşallah bize bolluk, bereket, sağlık getirsin.
Şimdi kara kız da kendini boşaltıyor orada. Şeyine gitti. İşte istasyonuna. Evet. Tuttuğunuz bütün oruçlar, ettiğiniz bütün dualar kabul olsun. Bizden size de dualar edeceğiz. Siz de bizi dualarınızdan eksik etmeyin canlar. Umarım Ramazan'da da güzel güzel vloglar çekmeye çalışırım. Güzel güzel iftar sofraları çekmeye çalışırım. Sahuru hiç çekemeyeceğim. Çünkü gerçekten biz orada böyle ölü gibiyiz. Biraz işe gittiğimiz için zorlanıyoruz. Ama inşallah iftarlarda böyle çekmeye çalışırım. Menüler paylaşırım, güzellikler paylaşırız. Siz de beni yorumlarda yalnız bırakmayın. Siz de benden paylaşın. Bilmiyorum bu video ne kadar uzun oldu, ne yaptım, ne çektim onu da bilmiyorum. Eğer kısaysa devamını biraz daha çekerim. Eğer kısa değilse burada kalmış bulunuyoruz. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hepinize kucak dolusu sevgiler yolluyorum. Hoşça kalın.